Bediüzzaman, kıyametin 2120 tarihinde gerçekleşebileceğine dikkat çekmektedir. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, aşağıdaki ünlü hadisinin sayısal değerlerini hesaplayarak, ahir zamanın üç önemli tarihine dikkat çekmiştir. Bunlardan biri de, kıyamet günü. Ümmetimden bir taife, Allah'ın emri gelinceye kadar, kıyamete kadar, hak üzerinde olacaktır. Ümmetimden bir taife fıkrasının bölümünün makamı cifirisi, sayısal değeri 1542, miladi 2117 ederek, nihayeti devamına, varlığının sonuna ima eder. Hak üzerinde olacaktır, şedde sayılır, fıkrası dahi makam-ı cifrisi, sayısal değeri 1506, miladi 2082. Bu tarihe kadar zahir ve aşikârane, belki galibane, sonra ta 1542, miladi 2117'ye kadar, gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i temüriyesine devam edeceğine, remze yakın ima eder. Allah'ın emri gelinceye kadar. Şedde sayılır, fıkrası dahi makamı cifrisi 1545, miladi 2120 olup, kafirin başında kıyamet kopmasına ima eder. Açıklama. Üstad, Peygamber Efendimizin ünlü hadisinin ebced hesaplarından, üç önemli tarih çıkarmıştır. 1. 2082 yılı. Müslümanların açıkça hakim, güçlü ve galip oldukları ve Hazreti Mehdi'nin İslam aleminin başında olduğu dönemin, dolayısıyla Hazreti Mehdi'nin son zamanları. Bundan sonra Müslümanların görecekleri baskı, zulüm ve eziyetler nedeniyle, kıyamete yakın bir tarihe kadar gizli ve mağlubiyet içinde dinlerini korumaya çalıştıkları bir dönem gelecektir. 2. 2117 yılı. Dünya üzerinde, Müslümanların varlığının sona ereceği tarih. 3. 2120 yılı. Yalnızca kafirlerin kalacağı dünyanın üzerine kopacak kıyametin tarihi. Elbette, en doğrusunu Allah bilir.